Hoş geldiniz. Gelin hanım buradalar mı efendim? Kardeş neredesiniz siz ya?
Abi rotar yaptık, rotar.
Neredesiniz ya? Efendim? Kaçta çıktınız Kayseri'den?
Buçukta.
Kaçta buradan çıktınız yola?
Sabah 6'da.
Sabah 6'da çıktınız.
Evet.
Bu konvoy sabah 6'da Kayseri'ye gelin almaya gitti. Ondan sonra Afşin, Kahramanmaraş, Afşin diyorum. Göksun'a, Kahramanmaraş, Göksun. Ne köyündeydik biz Eyüp'üm? Kamışçık. Kamışçık köyüne saat 5'i çeyrek geçe geldi. Yani neredeyse 11 saat süren bir yolculuktu. Kutluyorum ben bu hızlı şoförü. Gelin hanımı indirelim mi?
İndiremeyiz.
Niye indiremiyoruz? Alkışı bırakın siz canım, neyi alkışlıyorsunuz?
Geline kayınbabadan önemli bir şey isteyeceğiz.
Olur, olur. Adettenmiş, töredenmiş. Bizim de işimiz gelenekleri, görenekleri yaşatmak. Göksun, Kahramanmaraş Göksun, Kamışçık köyünün, ki burası bir Çerkez köyü, gelin inme adetinin başı şu. Arabanın, yani gelinin ineceği kapının başı, kapının birini tut. O kapıyı tut, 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 tut. Oradan kimse inmesin. Sonuçta arabada iki tane kapı var. İnsanlar orada eğlene dursunlar. Biz burada malı götürme sevdasıyla damadın babasını çağıracağız. Damadın babası buyurabilir mi efendim? Hacı Yusuf abicim buyur. Ben sana gel, gel, gel. Kendisi aslında araba gelir gelmez arabaya doğru seyirtti. Fakat ben onu yaklaşık bir haftadır uyarıyorum. Diyorum ki Yusuf abi biraz spor yap.
Tabii tabii.
Biraz atletik ol. Gelin arabası gelir gelmez herkesten önce gel, kapıyı aç, gelini bedavadan al.
Tabii tabii.
Halbuki yetişemedi. Onun yanındaki bu çıta görünümlü uyanık spor, kırmızı tişörtlü geldi, kapının başında kapı gibi dikiliyor.
Evet. Evet.
Bu kapı açılmazsa senin gelin ki Kayseri'den geldi, biraz da uzak buraya, bu kapıdan inemeyecek. Doğru mudur Yusuf abiciğim?
Doğru.
Kapının açılması için pamuk elin cepten ne çıkartıyor acaba? Soruyu böyle löngedenek sorunca hemen hemen bütün kayınpederler aynı yüz ifadesini takınıyorlar. Biraz düşünme payı varsa bizim kasetimiz 90 dakika. Yaklaşık 1,5 saat düşünebilirsin.
Ya
Yusuf abim benim.
kardeşim, kaynımın kızı bir şey istemiyor benden ki.
Abicim istiyorsa şimdi gelin senin kaynının kızı olabilir. Gelin kaynının kızı olabilir. İki aşama var. Önce bu kapıda dikilen şu kazığı bertaraf edeceksin.
Evet, evet, evet.
Önce kapıyı açacaksın, ondan sonra gelin bir şey ister ya da istemez ki bu bizim ekibimiz için hiç önemli değil. Yani önce sen bizi aşacaksın. Dumrul ben oluyorum ben.
Ha deli diyorsan o da olur yani. Pamuk eli bir atalım cebe Yusuf abicim, sana zahmet.
He, o cepte bir şey yok yine. 5 tane gelin getirdim.
Cep.
Hiçbir şeyim kalmadı benim.
Kara bahtım, kem talihim. İlk dört geline, hatta ilk geline denk gelseydik biz buradan yüklü bir meblağla ayrılabilirdik ve fakat sonuncu gelin sona kalan dona kalmayacak Yusuf abicim.
Ha. Tamam tamam.
Git, bu kadar ahali var.
Kaldı kaldı.
Borç topla, borç topla, beni ilgilendirmez.
Veren var mı bana arkadaş? Gelinim geri gidecek. Ne yapayım ya? Bende para yok. Gelin geri gidecek.
E sen de ne biçim kayınpedersin canım, insan cebine 3 kuruş bir şey kor ya Yusuf abicim ya. Öyle kayınpeder mi olur ya? Genelde yine tecrübelerime dayanarak söylüyorum, iki tane cep vardır. Birinde bozukluklar, öbüründe ciddi paralar. Bakalım bu cep hangi cep? Üş. Evet, bu
Benim
bozuk para cebi. Öbür cebe de bir elini at.
<laughs> İnan ki bir şey yok orada.
Bu bozuk para. Öbür cebe de bir at bakayım elini. Burada 20'likler, orada 50'likler olabilir.
Koray beni kandırdı, bacımı bedava aldı. Allah benimkini de al. Kanını da al.
Ne diyorsun sen? Gel dayı. <laughs> Gel gel gel. Senin dünürün mü?
Benim eniştem beni kandırdı o günün behrinde bedava aldı bacımı. Şimdi benim kardeşimin kızı Allah severse benim kanımı da ikisini bir al Allah seversen.
Senin enişten mi oluyor? Senin kız kardeşini alırken elini cebine atmadı.
Atmadı. Kandırdı beni.
Kaç sene önce evlendi?
Vallahi bilmiyorum.
Kaç senelik evlisi?
30 30.
30 sene önceki defteri dürmek de bize nasipmiş. 30 sene önce Yusuf abi bu abinin kız kardeşini bir kuruş vermeden almış. Parayı gören sen de gözler bakayım hem euro hem dolar. Hesabı kapatmak için bizi niye bekliyorsun?
Ben oradan geldim yani. İşte bu bacımın oğlu ya.
He.
Ben oraya getirdim. Şimdi bacımın kızının yanına geldim.
Sen Kayseri'den hem para düğüne hem de parayı tahsil etmeye mi geldin?
Yok yok tahsil değil.
30 sene sonra.
<laughs> Ne yaparsan yap.
Tamam. 30 sene önceki rakamla ödüyoruz. Ver 50 kuruş gitsin dayı. 30 sene önce onun hakkı 50 kuruştu.
Tabii.
Değil mi?
3 bin liraya aldım. 3 bin lira şimdi bir yumurta 150 bin lira.
Tamam, getir bir yumurta ver abiciğim. Bir yumurta parasıymış o zaman.
Tamam tamam kardeşim.
Tamam.
Tamam.
Bir yumurtayı halleştik.
Tamam tamam.
Bunu bak sana itimat ediyoruz. Saymıyoruz. Az mı? Sen ne tatlı bir adamsın da ya. Sen ne tatlı bir adamsın. Az dediler ya, bir 20'lik daha açık bari. Saymıyordum yani, itimat ediyorum sana. İki mi olsun?
Ha gel.
Allah'ım herhalde ben bu köyde doğdum. <laughs>
Gelin mi kıymetli ya, o parayla gelin alınmaz.
Buyur.
Gelinim kıymetli. İstersen
Hayrını gör. Ben kapıdan çekiliyorum.
teşekkür ederiz.
He?
Teşekkür ederiz.
Paranı aldığım için mi teşekkür? Allah razı olsun.
Yok.
Rica ederim her zaman, her zaman. Gelin hanımefendiciğim, hoş geldiniz. Sabah 6'da bu ekip çıktı sizi almaya. Kaçta başladınız süslenmeye efendim?
Gelin efendim?
Çerkez gelinleri örf ve adetten konuşmaz.
Evet doğru. Böyle mesafe verince, biraz süre uzayınca biz de o adeti unutuyoruz. Çerkez gelinleri konuşmaz efendim. Ne olursa olsun hiçbir şekilde konuşmuyor. Konuşması için bir büyüğün, atıyorum babasının ya da kayınbabasının izin vermesi lazım değil mi?
Kayınpederinin ona hediye vermesi gerekiyor.
Kayınpederi hediye vermeden gelin konuşmuyor. Arabanın kapısını açmakla iş bitmiyor. Hacı Yusuf abi. Gelin konuşmuyor. Gelinin konuşması için ona hediye vermen lazım. Söyle bakalım ne veriyorsun?
Ha, iyi. Öteki gelinlere verdim. Bir şey, Afşin'de bir daire var, buna da veriyor.
Sen 4 geline de daire mi verdin?
Ha?
5 tane mi daire yaptın sen?
Yok. Onlardan geri aldım bunu.
Senin topu topu bir tane dairen vardı.
Şimdi Şoray Bey, 10 dönüm bir bahçe veriyorum.
10 dönüm bahçe.
Ha.
Sorarız efendim, sorarız. Gelin hanım efendimin ismi ne?
Mine.
Mine Hanım, 10 dönüm bahçe veriyor kayınpeder size.
Kabul ediyoruz.
Kabul ediyorsunuz. Geri almak yok bak. Bütün...
Yok yok.
Mine.
50 dönüme de çıkabiliriz.
Mine Hanım. Kabul ettiniz canım. Mine Hanım, önceki gelinlere bir tane dairesi varmış senin kayınpederinin.
Evet, birini bana verdi. Gelini oluyorum ben.
Siz gelini mi oluyorsunuz?
Evet, Bursa'dan.
Sütten ağzınız yanmış sizin.
Evet.
Üfleyin yoğurdu sabaha kadar.
Onun için gelinimden kurtarmaya çalışıyorum işte.
10 dönüm bahçe tamam mıdır?
Tamamdır.
Tamam.
Tamam tamam.
Peki buyurun. Sen ne bonkör adamsın Yusuf abi. İyi maşallah.
Ya ben senin gibi değilim kardeşim. Sen ne veriyorsun şimdi benim gelinim?
Ben ne veriyorum senin geline?
Ha.
Çok kolay. Buyur abi.
Yok yok. Yok.
10 dönüm bahçeye bütün gelinlere aynı numarayı yapıyor şu.
Yok yok, gelinler yalan söylüyor ya.
Benim geline vereceğim para basit. Yusuf abiden aldığımız parayı geline vermek üzere veriyoruz. Bu bizim hediyemiz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben ne anladım? Az önce tomarla paramız vardı. Şimdi gene sıfıra sıfır. Elde var sıfır. Hı? Bir yol bulmalı. O geline.
Tamam.
Bize verdiğin parayı geline verecek. O da benim hediyem olacak.
Geline olsun.
Buyurun gelin hanım. Bizden de size tomarla bir para var. Kayınpederinizde. Alabiliyorsanız alın. Bu da bizim adetimiz. Genelde çekim yaptığımız yerlerde evlenecek olan gelinlere bu bizden. Bir de kayınpederinizden çarptığımız bir para var, onu da verecek size. Unutmazsa inşallah. Bu da Şoray Uzun Yolda ekibinden.
Çok teşekkür ederim.
Belki çok pahalı bir şey değil ama hatıradır.
Şoray Bey, şikayetçiyim sizden.
He?
Şikayetçiyim.
Niye şikayetçisin?
Niye gelip öteki gelinlere vermedin de bu en küçüğüne veriyorsun?
Ya sen de Yusuf abicim ya.
Her düğünün sonunda dediğimiz gibi onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.